Bugün sizinle birlikte özel YouTube gecesine hazırlanıyoruz. YouTube bu etkinliği dünyadaki bütün ülkelerde düzenliyor ve İstanbul'dakine tabii ki ben de davetliyim. Ve şöyle bir duyum aldım. Gecenin sonunda çok ünlü bir şarkıcı sahneye çıkacakmış. Size geceyi de aslında biraz vloglayacağım. Bildiğiniz gibi YouTube insanların böyle kendi olmasını destekleyen bir platform. Ben de on senedir kendimi YouTube'da ifade ediyorum. O yüzden kendim gibi giyinmek istiyorum. Hem kendim gibi hem de şık olmak istediğim bir gece. Biraz abartabilirim ama abartmayı sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Böyle dedim ve Balenciaga'nın bu pembe elbisesini giyeceğim. Ah, inanamıyorum arkadaşlar. Elbise çok güzel değil mi? Şimdi ayakkabı opsiyonlarına geçelim. Ayakkabı opsiyonları görenleri şaşkına çevirebilir. Bir böyle bir opsiyonumuz var. Yine aynı markanın bu arada ve pofidik pofidik bir ayakkabı bu. Bunu giyip göstereyim size bir. <laughs> Çok komik. Siyahları giyelim. Giyemiyorum. Bu ayakkabılara bayıldım. Opsiyonlarımız. Ay bu da çok güzel oldu. Ama sanki hani bu daha güzel gibi. Bu da çok güzel. Şöyle omuzlarıma attığım bir ceket. Benim arkadaşlar kombinim bu şekilde. O zaman gelin şimdi gidelim geceye. Siz de geliyorsunuz benimle. Sizi burada bırakmıyorum bu sefer.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar, ben Ceyda.
Ee, ben Fırat.
İnsanların dikkatini çekmiyorsunuz çok fazla.
Yine bu inat, bu dik bakış neden gözlerime? Kendini bırak, bırak artık benim cennetime. Senin bir yüreğin vardı doğduğunda.